Arkadaşlar kanalımıza hoş geldiniz. Bugünkü videomuzda vatandaşlara üç yüz T L'den iki bin dört yüz T L'ye kadar birçok destek veriliyor. Bu şartları sağlayan herkes alabilir arkadaşlar. Türkiye Cumhuriyeti Aile ve Sosyal Hizmetler Bakanlığı tarafından tek seferlik, belli aralıklarla ya da yıllık olarak yapılan çeşitli sosyal yardımlar var. Bakanlığa yapılan başvuruların detaylıca incelenmesi sonucunda verilen bu yardımların kapsamı ve çeşitliliği ise oldukça geniş. İşte bakanlık tarafından verilen destekler. Videomuza başlamadan önce kanalımızın kuruluş nedeni olan yardımlar ve destekler olarak her türlü yardımı erkenden size haberdar etmemiz için lütfen kanalımıza abone olup bize destek verebilirsiniz. Teşekkürler. Birincisi arkadaşlar doğum yardımı. Doğum yardımından on beş sıfır beş iki bin on beş tarihinden sonra doğum yapan T C vatandaşı ve mavi kart sahibi herkes yararlanabiliyor. Doğan ilk çocuk için üç yüz, ikinci çocuk için dört yüz, üçüncü çocuk ve sonrası çocuklar için aylık altı yüz T L ödeme yapılıyor. İkinci yardımımızda ise arkadaşlar eşi vefat eden kadınlara nakdi yardım. Yani resmi nikahlı eşi vefat eden, hanede sosyal güvencesi olan kimse bulunmayan ihtiyaç sahibi kadınlara üç bin iki yüz doksan dört sayılı kanun gereği iki ayda bir olmak üzere toplam bin T L ödeme yapılır. Üçüncü yardımımız ise asker ailelerine nakit desteği. Aile üyelerinden biri askerde olan ve sosyal güvencesi olmayan hanelere askerlik süresi boyunca yardım yapılır. Eğer asker evli ise bu yardımdan eşi, değilse annesi ya da babası yararlanabilir. İki ayda bir yapılan bu yardımın tutarı ise sekiz yüz T L'dir arkadaşlar. Aylık yani bu aylık üzerinden sekiz yüz T L hesaplayın. Dördüncü yardımımız ise temel gıda ihtiyaçlarını karşılamaları için ihtiyaç sahibi ailelere Ramazan ayı ve Kurban Bayramı öncesi Sosyal Yardımlaşma ve Dayanışma Vakıfları S Y D V tarafından yardım yapılır arkadaşlar. Bu yardım gerekli görülmesi halinde yıl boyu devam eder. Yardımdan yararlanabilmek için ailenin sosyal güvencesi bulunmaması ve bulunsa bile hane içinde kişi başına düşen gelirin asgari ücretin en az üçte biri olması gerekmektedir. Beşinci yardım ise arkadaşlar elektrik desteği. Düzenli olarak sosyal yardım alan aileler üç bin iki yüz doksan dört ve iki bin yirmi iki sayılı kanunlara göre bu yardımdan da faydalanabilir. Aileler elektrik desteğinden elektrik faturası ya da T C kimlik kartı ile P T T şubelerine giderek yararlanabilir. Yardım öde-, ödemeleri her ay düzenli olarak yapılır arkadaşlar.
Altıncı yardımımız ise engelli ve engelli yakını aylığı. Sosyal güvencesi olmayan hane içinde kişi başı düşen geliri asgari ücretin üçte birinden az olan yüzde kırk ve üzeri engelli raporu bulunan kişilerin yer aldığı aileler bu yardımdan yararlanabilir. yüzde kırk ile yüzde altmış dokuz arası engelli olanlar için aylık bin beş yüz doksan dört lira yetmiş kuruş, yüzde yetmiş üstü ise iki bin üç yüz doksan iki lira beş kuruş ödeme yapılır. Engelli yakın aylığı ise arkadaşlar bin beş yüz doksan dört lira yetmiş kuruştur. Bu ödemeler her ay düzenli bir şekilde yapılır arkadaşlar.